Merhaba, bu videoda sizlere Canva kullanarak nasıl animasyonlu ve etkileyici bir sunum hazırlayabileceğinizi adım adım göstereceğim. İlk olarak canva nokta com adresine giriyoruz ve kayıt olmamız gerekiyor. Buradan Google ile devam et dedikten sonra O G R I U C edu nokta T R uzantılı mail hesabınızla rahatlıkla kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra bizlere bir kısa birkaç soru soruyor. Ben öğrenci olduğum için öğrenci seçeneğini işaretliyorum. Üniversite diyoruz. Bu seçeneği atlayabilirsiniz veya şimdi diyebilirsiniz. Canva nedir? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Canva, internet üzerinden sunum, afiş, video veya sosyal medya görselleri gibi tasarımlar yapmanıza yardımcı olan kolay kullanımlı bir tasarım aracıdır. Hiç tasarım bilgisi olmayan biri bile Canva'daki hazır şablonları kullanarak profesyonel görünümlü içerikler hazırlayabilir. Sürükle bırak yöntemiyle çalışıyor. Yani sadece seçip eklemeniz yeterli oluyor. Animasyonlu bir sunum hazırlamak için önce Canva'nın ana sayfasına geliyoruz. Burada sol üstte bulunan tasarım oluşturun butonuna tıklıyoruz. Açılan menüde birçok farklı seçenek var. Ee, biz burada video seçeneğini seçeceğiz. Çünkü animasyonlu bir sunum yapmak istiyoruz ve bu sayede sunumumuzu hem slide hem video formatında düzenleyebileceğiz. Şu anda Canva'nın tasarım ekranındayız. Burası tüm düzenlemeleri yapacağımız ana çalışma alanı. Ekranın ortasında sunum ya da videomuzun her bir slide ya da sahnesi bulunuyor. Burada görselleri sürükleyip bırakabiliyor, yazıları ekleyebiliyor ve her ögeyi dilediğimiz gibi konumlandırabiliyoruz. Sol taraftaki menüde ise şablonlar kısmı yer alıyor. Burada, e, hazır tasarımlar seçebiliyoruz istediğimiz gibi. Bileşenler kısmında, e, çizgiler, ikonlar ve grafikler yer alıyor. Metin bölümünden başlık, alt başlık ve gövde metinleri ekleyebiliyoruz. Yüklemeler sekmesinde bilgisayarımızdan yüklediğimiz görselleri kullanabiliyoruz. Ayrıca burada dosya yükleyin kısmından yine bilgisayarınızdan yüklediğiniz görselleri yükleyebiliyorsunuz. E, ayrıca Canva'nın sunduğu uygulamalar ve marka kitleri gibi ek araçlar da burada bulunuyor. Ekranın üst kısmında dosyamızı yeniden adlandırabiliyoruz, e, paylaşabiliyoruz ve farklı formatlarda indirebiliyoruz. Yani sağ üstteki paylaş butonuna tıkladığımızda indir kısmı yer alıyor. Buraya tıkladığımızda farklı formatlarda indirebiliyoruz. Bu tasarım ekranı sayesinde tüm işlemlerimizi sürükle bırak kolaylığıyla oldukça pratik bir şekilde yapabiliyoruz. İlk olarak sol menüde yer alan, e, yüklemeler sekmesine geliyorum. Burada daha önce bilgisayarımdan yüklediğim görseli bulup sunum alanına sürükleyerek bırakıyorum. Bu görseli düzenleyeceğim.
Sonrasında metin bölümünü seçiyorum ve bir başlık ekliyorum. Bu eklediğim yazıyı yazının üstüne tıklayarak düzenleyebiliyoruz. Buradan efekt ekledim yazıya. Yazı tipini böyle değiştirebiliyoruz. Sonrasında sunumun arka planını değiştirmek istiyorum. Arka plan rengine geliyoruz. Gradient rengini seçtim. Belge renklerinden yeni bir renk ekleye tıkladığımda bu renklerin rengini de değiştirebilirsiniz. Böyle yerlerini de değiştirebilirsiniz. Efekt vurgularını da değiştirebilirsiniz. Böyle yapmak istiyorum. Şimdi eklediğimiz metne animasyon ekleyeceğim. Buradan animasyonu seçtim. Seçtim. Görsele de animasyon ekliyorum. Ayrıca görselin boyutunu düzenleyeceğim. Yani şu anlık böyle gözüküyor. Buraya tıklayıp animasyonun süresini değiştirebiliyoruz. iki nokta üç yaptı, yapacağım.
Şimdi buraya geldim. Üç noktayı tıkladım. Sayfayı çoğalt diyorum. Böylelikle iki tane sunumumuz oldu. Sayfayı çoğalt dedik. Şu iki sunum arasında şu kısma, geçiş şekli kısmına tıklıyorum. Eşleştir ve taşıyı seçtim. İkinci sayfaya geldik. Şöyle tıkladım. Bu sayfada şöyle bir değişiklik yapacağım. Bu kısma da metin ekleyeceğim. Bakalım. Şimdi metnimizin yazı tipini değiştireceğim. Buradan istediğimizi seçebiliriz. Metne de bir animasyon ekliyorum. Şöyle bir düzenleme yapmak istiyorum. Resme, yazıya tıkladıktan sonra çoğalt diyorum. Buraya tarihi yazacağım. Size Canva'nın sihirli içerik özelliğini anlatmak istiyorum. Bu özellik sol menüde yer alıyor. Buraya tıklıyoruz. Burada oluşturmak istediğimiz görüntüyü bir cümleyle açıklıyoruz. Örneğin İstanbul manzarası diyorum. Canva'nın bu yapay zekası bu metni algılıyor ve birkaç saniye içinde bize özgün görseller üretiyor. Stil seçebiliriz buradan. Yatay olsun diyorum.
Evet, bize dört tane görsel üretti. Bu görselleri beğendiğimizde tasarımımıza sürükleyerek kolayca ekleyebiliyoruz. Örneğin böyle göstereyim. Buna tıkladım. Yine bu görsel yerine bu görseli de kullanabilirdim. Canva sadece görsel oluşturmakla kalmıyor. Birçok farklı yapay zeka aracıyla içerik üretimini kolaylaştırıyor. Örneğin metin kısmına geliyorum. Sihirli yazı seçeneği var burada. Bunu tıklıyorum. Yazmak istediğiniz metni en az beş kelimeyle açıklayınız diyor. İstanbul kısa tarihi diyorum. Oluştura tıklıyorum. Evet, bizim için kısa bir metin yazdı. Bunu ekle, eklemek istiyorum. Oluşturduğumuz bu sunumu indirmek istiyoruz. Ee, paylaş kısmına geliyorum sağ üst köşeden. Tıkladım. İndir butonuna tıkladım. Buradan M P dört video formatında indiriyorum. İndirim butonuna tıkladığımda sunumumuz inecektir. Ee, anlatmak istediklerim bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere.